Selam.
Senin atalarının izini bu topraklardan neden çıkartamıyorlar biliyor musun Adem öğretmen? Çünkü selamla geldiler. Kılıçla geleni sokup atarsın ama selamla geleni ancak aleykümselam diyebilirsin.
Kin ve nefret hiç kimseyi mutlu etmez. Ne sizi ne de karşınızdakini. Size gerçek bir mutluluk söyleyeyim mi? Başkalarının mutluluğu için yaşayın. Sadece karşınızdaki insan mutlu olsun diye bir şey yapın.